Merhaba, benim adım David. Bugün sizlere sular bölünür ve duvarlar yıkılır masalını, hikayesini okuyacağım. Musa vaat edilen topraklara 12 casus gönderdi. 10 tanesi oradaki insanları asla yenemeyiz dedi. Oysa Yeşu ile Kalev Tanrı'nın yardımıyla bunu yapabiliriz dediler. Korkuya kapılan halk 10 casusa inandı. Tanrı Yeşu ve Kalev'le birlikte sadece çocuklarınız vaat edilen topraklara girecek dedi. Çölde geçen 40 yıldan sonra artık zaman geldi. Evet arkadaşlar, bir sorumuz var. Yeşu ve Kalev'in Tanrı'ya inanması İsraillilerin vaat edilen toprağa girmelerine yardımcı oldu mu? Arkadaşlar bu sorumuzun cevabı evet, doğru ve devam edebiliriz. Yeşu Eriha'ya 2 casus gönderdi. Casuslar Rahaf adında bir kadınla karşılaştılar ve Rahaf onları saklayıp duvardan inerek kaçmalarına yardım etti. Casuslar da ona ve ailesine zarar gelmeyeceğine dair söz verdi. İsrailliler Şeria Nehri'ne geçtiler. Önce antlaşma sandığını taşıyan kahinler geçti. Ayakları nehre değdiğinde nehir akmaz oldu. Herkes kuru toprağa basarak geçti. Sırada Eriha vardı. Rab Yeşu'ya 6 gün boyunca Eriha'nın etrafında bir kez dönün. Sonra 7. gün 7 kez dönün. Borazanları çalın, bağırın, duvarlar yıkılacak dedi. Arkadaşlar tekrar sorumuz var. Tam Şehra Nehri'nin suyunu duruduğunda kahinler ne taşıyordu? Arkadaşlar üçüncü fotoğraf olması gerekiyor. Ve devam edebiliriz. Yeşu Tanrı'ya güvendi. Rabbin söylediklerini yaptı ve duvarlar yıkıldı. Kenti ele geçirdiler. Rahav'a zarar gelmedi. Tanrı'nın halkı vaat edilen toprakları ele geçirmeye başladı.
Evet arkadaşlar, masalımız bitti. Bugün şimdi de masalın son sorusunu okuyacağız. Yeşu Tanrı'ya güvenip itaat ettiği için Eriha şehri duvarlara düştü. Evet arkadaşlar, bu sorumuz doğru. Evet, şimdi de hareketleri yapalım. Hikaye belli karşılaştırma. Evet. Bilemedik. Evet. Birincisini bildik. Evet, ikincisini de bildik. Üçüncüsünü de bildik. Dördüncüsünü de bildik. 5 ve 6. Evet, bitti. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız, bu tarz masalların devamını istiyorsanız arkadaşlar, aşağıda videomu beğenip ve düşüncelerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Sizi Tanrı'nın ellerine bırakıyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.